Tekrar merhaba değerli öğretmenlerim. Şimdi sınıf yönetiminin ilkelerinden bahsedeceğiz. Ama bu sınıf yönetiminin ilkelerini ben anlatırken konuyu bir hayli detaylandıracağım. Yani aslında çoğu sorunun cevabını burada bulmuş olacağız. Nasıl davranmak gerekiyor, hangi durumda? Bunları tek tek anlatıyor olacağım size. Yani salt ilke anlatmıyor olacağım. İşin yorumla çıkabilecek olan ki Ö S Y M sınıf yönetimi sorularını zaten yoruma dayalı olarak sorar. Yorumla yapılacak olan noktalar buraya bağlı büyük oranda diyelim. Sınıf yönetiminin ilkeleri. Başlığımız bu. Bu konudan sonra da önemli olan konuya gireceğiz. Sınıf yönetim yaklaşımları. Oradan mutlaka soru var. Yani sınıf yönetiminin ilk sorusu hep sınıf yönetim yaklaşımlarından oluşur. Bir sonraki videoda da onu görüyor olacağız. Sınıf yönetim ilkelerinden birincisi arkadaşlar, güvene dayalı bir ilişki olmalı. Güvene dayalı bir ilişki. Ne demek bu? Eğer güven duygusu yoksa, öğrenci öğretmene güvenmiyorsa, öğrenciler birbirlerine güvenmiyorsa, öğretmen öğrencilere güvenmiyorsa zaten orada etkili bir sınıf atmosferi oluşturmak çok mümkün olmayacak. Peki ne olması lazım? Bakın bu güven duygusu nasıl ortaya çıkar? Siz şu anda bu videoyu izlemeye devam ediyorsanız nedir bu? Muallim ekibine güvendiğiniz için. Benim alan bilgime güvenmeseniz şu anda bu videoyu e, izlemezsiniz. İşte alan bilgisiyle başlar öğretmenin. Yani siz istediğiniz kadar öğrenciyle muhabbet olun. Öğrenci sizi muhteşem derecede sevsin. Hiç önemli değil. Çünkü önce alan bilginizle o güveni sağlarsınız. Sonra adaletli tutumunuzla. Öğrenciler arasında ayrım yapmamanızla. Adaletli tutumla. İşte burada devreye bir başka ilke girer. Öğretmen yansız olmalı. Objektif olmalı. Objektif olacak. Ne demek objektif? Her öğrenci eşit mesafede olacak. Bir problemli davranış mı yaptı öğrenci? Ona bir yaptırımda mı bulundun? Benzer davranışı çalışkan öğrencilerden biri yaptı da bu davranışı görmezden mi geldin? İşte o zaman öğrenci oradaki adaletsizliği görür ve ona göre de sana karşı tavır almaya başlar. Bir kere öğrencinin gözünde değerin düşer. Çünkü sen adaletli davranmadın. Bu yüzden e, kural varsa her öğrenciye, bir yaptırım varsa ki e, bunu konuşacağız nasıl olması gerektiğini, her öğrenciye. Bir ödüllendirme varsa e, aynı davranışı yapan her öğrenciye olmalı. Kişi kayırmamamız gerekiyor. Genelde öğretmenler bunu bazen yaparlar. Hani derse geç gelen bir öğrenci varsa ve çok da çalışkan bir öğrenci olmadığını düşündüğünde öğretmen tepkisini gösterebilir. Ama çalışkan bir öğrenci derse geç geldiğinde bunu çok daha fazla tolere edebilir öğretmen. Bu da işte yansızlık, objektif olma kuralını zedeler. Bazen Olumsuz davranış sergileyen öğrenciye bile tavrımız olumlu olmalı. Olumsuz davranış sergileyen öğrenciye bile tavrımız olumlu olmalı. Bakın bunu yanlış olumlamayın. Olumsuz davranış sergiledi de olumsuz davranışı e, gülerek, sempatiyle karşılıyoruz anlamı değil bu. Öğrenciye olan tavrımız önemli. Evet, bir olumsuz davranış sergiledi. Olumsuz olanın o davranış olduğunu öğrenciye iyi hissettirmemiz gerekiyor. Benim senin kişiliğine, karakterine bir e, bakış açım olumsuz değil. Senin karakterine gayet olumlu bakıyorum ama yaptığım bu davranış yanlış. O davranışın yanlışını vurgulamakta fayda var. Bu yüzden de mümkün olduğu da, olduğunca tavır olumlu olmalı ama asla olumsuz davranışa çok fazla müsamaha gösterilmemeli. Yoksa o olumsuz davranış pekişebilir diyeceğiz. Sınıfta iyimser bir hava olmalı. Sınıfta iyimser bir hava olmalı. Nasıl bir hava olacak? Öğretmen bu iyimser havayı hazırlayacak. Asık suratlı, her olumsuzluğa tepki veren, ki tepkisel modelde bunu göreceğiz. Ee, öğrencilerin e, öğretmenden korkmaya başladıkları ya da sınıf atmosferinin e, hep olumsuzluk üzerine kurulduğu durumlarda öğrencilerin o dersten çok verim elde etmesi de beklenmeyebilir. İyimser havayı öğretmen oluşturacak. Güler yüzlü olacak. Ee, öğrencilere bazen olumsuzluk varsa bile bunu güler yüzle karşılamaya çalışacak. Profesyonel duruş sergileyecek. Formasyonu buna uygun olacak ki pedagojik formasyondan da bahsediyor olacağız. Burada arkadaşlar önemli bir mevzu. Sınıf kuralları, sınıf kuralları önceden belirlenmeli. Gelelim sınıf kurallarına. Soru gelme potansiyeli olan bir konudur sınıf kuralları, e, kurallarının belirlenmesi arkadaşlar. Sınıf kurallarını nasıl belirleyeceğiz? Şuraya yazalım. Sınıf kuralları nasıl belirleyeceğiz? Bir kere kimle belirliyoruz sınıf kurallarını? Öğrenciyle birlikte. Sınıf kuralları öğrenci katılımıyla belirlenmeli. Öğrenci katılımıyla belirlenmeli. Neden? Demokratik eğitim gereği. İlerlemecilikte iki bin beş yılından itibaren demokratik eğitim bir ilkeydi. Hatta ilerlemecinin temel amacı sosyal hayatı geliştirmek, demokrasiyi yerleştirmekti. O zaman sınıf kurallarını da öğrenciyle birlikte belirleyeceğiz. Peki şöyle mi yapıyoruz? Arkadaşlar yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz falan. Arkadaşlar yarın sınıf kurallarını belirleyeceğiz. Herkes gitsin iki tane kural yazsın getirsin mi yapacağız? Yok değil mi? Bir şey yapmıyoruz. Ne yapacağız? Birlikte belirleyeceğiz. Hadi sınıf kurallarını belirleyelim şimdi. Mesela derse geç gelmekle alakalı arkadaşlar nasıl bir kural belirleyelim? Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ben söyleyeyim. Söyle yavrum. Öğretmenim derse geç geleni diz kapaklarından vuralım.
Fikirlere kötü yanlış demeyeceğiz. Hı diyeceğiz. Evet, derse geç gelmenin bir yaptırımı olsun ama sanki vurmak biraz fazla ağır olmaz mı sence Ali? Hı, doğru dediniz öğretmenim. Öğretmenim ben söyleyeyim. Söyle yarın. Öğretmenim derse geç gelenleri e, biz sınıfa yemek ısmarlasınlar diyelim. Tamam ama ya öğrencinin parası yoksa? Hı, doğru dediniz öğretmenim falan. Ne yapıyoruz? Beyin fırtınası yapıyoruz. Yani sınıf kurallarını birlikte oluşturacağız. Peki şurayı e, ihmal etmeyin sakın. Ne zaman oluşturacağız? Dönemin başında. Yani dönemin daha ilk günlerinde, okulun ilk günlerinde önce bir kuralları oluşturarak başlayalım. Öğrenciyle tanışalım, muhabbet edelim. Öğretmen beklentilerini açıklasın. Sonra hadi arkadaşlar sınıf kurallarını oluşturalım falan diyebilir elbette ki. Mesela e, sınıfta söz isteme üzerine nasıl bir kural kuralım? E, işte parmak kaldırmayan konuşmasın falan gibilerinden. Bunları belirleyeceğiz. Peki nasıl yapacağız bunu? Sınıf kurallarını öğrenci katılımıyla belirleyeceğiz. Dönemin başında belirleyeceğiz. Buna da tamam. Dönemin başında belirleyeceğiz. Nasıl bir dil kullanalım? Açık, net ve sade. Kurallar açık, net ve anlaşılır bir şekilde ve sade bir şekilde, anlaşılır, e, sade şekilde belirlenmeli. V'yi yanlış yere koyduk ama olsun. Şekilde belirlenmeli. Açık, net ve sade. Sınıf kuralı belirliyorum arkadaşlar. Derse geç gelme konusundaki kuralımız şu. Belirledim. Gerek sabah saatlerinde, gerek ders arasında, gerek dersin sonraki derslerde öğrencinin sınıf içerisine zamanında girmemesinden kaynaklanan bazı sıkıntılarla baş etmek çok zor olacağı ve bu durumun da sınıf düzenini bozacağı için biz lütfen sınıfa hem zamanında doğru şekilde, uygun bir şekilde giriş yaparaktan ne anlatıyorsun sen hoca demezler mi insana? Derse zamanda geliniz. Değil mi? Yani mümkün olduğu kadar açık ve net ifade edeceksin. Derse ders saati içerisinde geliniz. Verbalizm dediğimiz laf salatası yapmaya gerek yok. Olayı karmaşıklaştırmaya gerek yok. Ama aynı zamanda açık, net, anlaşılır, sade şekilde belirlerken sınıf kurallarını mümkün olduğunca istendik davranışı çağrıştırıcı bir dil kullanmamız lazım. Yani olumlu ifadeler kullanacağız. Kurallar istendik davranışı çağrıştırıcı olmalı. İstendik davranışı çağrıştırıcı olmalı. Yani olumlu dil kullanacağız. Çöpleri yere atmayınız. Böyle mi diyelim? Çöpleri yere atmayınız. Hayır. Ne yapıyoruz? Çöpleri çöp kutusuna atınız.
Bakın hem de daha böyle belirgin bir davranış değil mi? Yere atmayayım da nereye atayım ya diye öğrenciye sormuyoruz artık. Yani çok açık bir ifade. Çöpleri çöp kutusuna atsınız. Parmak kaldırmadan konuşmayın. Olumsuz ifade. Konuşurken söz isteyin. Olumlu ifade. İfadeyi böyle kurgulayacağız. Önemli bir soru arkadaşlar size. Daha önceden Ö S Y M'nin sorduğu bir soru. Çok dikkat. Çünkü bu sizin yapmış olduğunuz en büyük hatalardan bir tanesi soru okurken. Şimdi bir soru yazacağım. Yaklaşık olarak Ö S Y M'nin sormuş olduğu ifade şeklinde soruyu yazacağım. Şöyle bir soru sordu Ö S Y M. Sınıf kuralları, yazıyorum aynen. Sınıf kuralları açık, net bir şekilde ifade edilmelidir. Böyle bir açıklama yaptı önce. Aşağıdakilerden hangisinde bu duruma uygun bir örnek verilmiştir diyelim. A. Herkese karşı her zaman saygılı olunuz. B. Çöpleri yere atmayınız. Buyurun size soru arkadaşlar. Ö S Y M sordu bunu. Sınıf kuralları açık net bir şekilde ifade edilmelidir. Hangisinde bu duruma uygun bir örnek verilmiştir? A. Herkese karşı her zaman saygılı olunuz. B. Çöpleri yere atmayınız. Üç seçeneği sizin için eledim. Sevildiğinizi bilin. İki seçenek arasında kaldınız. Kafadan atsan şansın yüzde elli ama sınıf yönetiminde ya da hiçbir alanda kafadan atmak yok. Bile isteye çözeceksin. Nedir cevabı? Ben sizin hangi cevabı verdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Diyorsunuz ki e, tabii ki e, A, e, tabii ki B e, ne diyeceğiz? Pardon, verilmiştir'i şöyle yapayım arkadaşlar. Verilmemiştir diyeyim. Özür dileyerekten. Verilmemiştir yapayım. Daha soruyu net olarak anlatmış olayım. Verilmemiştir. Şöyle yaptım. Verilmemiştir. Diyeceksiniz ki tabii ki B seçeneğinde verilmemiştir. Niye? E çöpleri yere atmayınız olumsuz ifade. Demek ki doğru cevap bu olacak. Değil mi? Bunu dediniz. Ama o seçenek yanlış arkadaşlar. Doğru seçenek hangisi? Doğru seçenek, işaretliyorum, A seçeneği. Niye? B seçeneği gayet açık. Çöpleri yere atmayınız. Soru benden ne istiyor? Dikkat! Sınıf kuralları açık, net bir şekilde ifade edilmelidir diyor. İkincisinde açıklık var. Çöpü yere atma. Şu an şunu diyorsunuzdur. İyi de hoca nereye atalım çöpü? Orada belirtmemiş ki. E nereye atacak? Balkondan aşağı atacak halin yok. E, e, örtme masasına doğru fırlatacağın yok. Yere atma, çöpe at anlamına gelir. Birinci ifadeye dikkat, A seçeneğine. Herkese karşı her zaman saygılı olunuz.
Nedir bu? Hadi burada açıklık bulalım. Herkese karşı her zaman saygılı olduğunuz. Herkes kim? Her zaman ne? Durum tespiti var mı? Hangi hallerde mesela? Bir açıklık göremiyorum. Tamam, B seçeneği olumsuz ifade kullanılmış. Çok doğru değil belki ama açıklığa aykırı bir durum orada yok. Ama A seçeneğinde ciddi olarak açıklığa aykırı bir ifade var. Herkese karşı her zaman saygılı olunuz. Biri geliyor size, yüzünüze tükürüyor, bir de üzerine küfrediyor. Ama bizim sınıf kuralımız vardı. Herkese karşı her zaman saygılı olmalıydım. Ya Rabbi şükür mü diyeceğiz? Yok. E, o herkes her zaman çok geniş bir ifade, her yere çekilebilecek bir ifade. B ile kıyasladığınızda hiç de net olmayan bir ifade. O yüzden sorunun doğru yanıtı A seçeneğiydi. Yani evet, kurallar net ve açık olarak ifade edilecek. Kurallar istendik davranışı çağrıştırıcı olacak. Yani siz bu soruyu okurken açık net şekilde ifade edilmelidir derken bir sonraki sorunun senden istemediği maddeyi düşünerek soruya cevap vermeyeceksiniz demek istiyorum. Peki arkadaşlar, devam edelim. Kuralların kuralları nedenleriyle açıklayalım. Kurallar nedenleriyle açıklanmalı diye doğru cümle kurayım. Kurallar nedenleriyle açıklanmalı. Neden bu kuralı koyma gereği duyduk? Öğrenci bunu bilsin. Tamam, kendi payı var zaten kuralda. Kuralı birlikte oluşturunca öğrenci daha çok kurala uymak isteyecek elbette ki. Kendi katkısı da var. Normalde biz geleneksel eğitim öğretim anlayışında eski sistemde tüm kuralları öğretmen belirliyordu. Hiç uyasımız gelmiyordu. Soru, kurallar niçin vardır? Cevap, kurallar ihlal etmek için vardır. Bu bizim felsefeydi değil mi? Her kuralı ihlal ederdik. Bunun sebebi kendimizin belirlememiş olması. Ama bu kuralı öğrencilerle birlikte belirledik. Ama yine de nedenlerini açıklayacağız. Çünkü o kural neden var sorusunun cevabını öğrencinin içselleştirmesi gerekiyor. Sonra çok kural mı belirleyelim, az kural mı belirleyelim sorusunun cevabı mümkün olduğunca az kural belirlenmeli. üç tane, dört tane, beş tane, altı tane, bilemedin yedi tane. Hadi sekiz olsun. Hadi lanet olsun dokuza kadar gitmesin. sekiz de olmasın. Ne kadar az o kadar iyi. Bunun standart bir sayısı yok. En az şu kadar, en çok bu kadar gibi bir sayısı yok. Ama mümkün olduğunca az. Pandemi dönemini hatırlayın arkadaşlar. Pandemi döneminde on dört altın kural vardı. Hatırlıyor musunuz? Billboardlarda biri yazıyordu. Karınca duası şeklinde. on dört altın kural. Ne vardı içerisinde? Bir sürü şey. Şey biri yazıyor, diyordu. Yurt dışı uçuşlarınızı erteleyiniz. Allah Allah. Sanki her gün yurt dışına çıkıyorduk biz. Onu havaalanının girişine as. Bana ne? üç dört tane kural yeterli. Nedir o? Ee, zorunlu olmadıkça evden çıkma. Maskeni tak. Sosyal mesafeye uy. Ellerini hijyene dikkat et. Bu. Gerisi on dört altın kural. Okumayı güçleştirdiği gibi okumayı terk ettirirdi. Ve ben söyleyeyim, ben dahil olmak üzere çok da kimsenin okuduğunu zannetmiyorum on dört altın kuralı. Ne kadar çok kural o kadar kişiyi sıkar, yorar. Ama az kural belirle, öz kural belirle, kısa cümlelerle ifade et, doğru ifade et, olumlu dil kullan, çok daha geçerli olacak. Bir başka Kural yani özellik. Kurallar görünür bir yere asılmalı. Evet, kuralı görünür bir yerde astık. Ne demek istiyoruz? Söz uçar yazı kalır. Söz uçar yazı kalır e, durumunu düşünerek kuralları panoya, pano yoksa örneğin sınıf kapısının çıkışına asalım ki öğrenciler ara ara görsünler kuralı ve hatırlamış olsunlar. Bu bizim için çok daha iyi. Artı kural, e, kurala uyan öğrenciler pekiştirilmeli. Kurala uyan öğrencileri pekiştirelim ki davranışın devamlılığı sağlansın. Ama hep mi pekiştirelim? Sürekli mi? Bir süre sürekli. Öğrencinin yaş özelliği de önemli ama pekiştirme tarifelerini düşünün öğrenme psikolojisinin konusunun. Ee, ilk başta davranış alışkanlığa dönüşünceye kadar sürekli pekiştirilmesi gerekiyor. Zamanla ağırlıklı bir tarifeye döneceğiz ama önce sürekli pekiştirebiliriz. Ee, biz de kurala uyan öğrencilerin davranışını pekiştireceğiz. Kurala uymayanlara nasıl bir yaptırım getireceğimizi de belirleyeceğiz. Kurala uymayanlara hangi yaptırımın uygulanacağı da belirlenmeli. Bunlar sınıf kurallarını oluştururken dikkat etmemiz gereken hususlar arkadaşlar. Ee, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Devam edelim ilkelerden. Bu bölümü siliyorum şimdi. İlkelerden devam edelim. Sınıf kurallarının önceden belirlenmesinden bahsettik. Kurala, kurallara uymayan öğrenciler arkadaşlar yaptırımlardan bahsettik sınıf kurallarında ama burada şöyle bir cümle kuralım şimdi. Cezadan mümkün olduğunca kaçınılmalı. Cezadan mümkün olduğu kadar kaçınacağız. Ee, fakat istediğiniz kadar kaçının. Bazen ceza vermek zorunda kalabilirsiniz. Başka bir yöntem bulamazsınız, cezaya başvurabilirsiniz. Orada cezaya başvuracağınız zaman da birinci tip ceza olmamasına özen göstereceğiz. İkinci tip cezayı daha çok önemseyeceğiz. Nedir birinci tip ceza? Maruz bırakma demiştik. Olumsuzlukla kişiyi karşı karşıya bıraktığımızda bu birinci tip cezadır. Azarlamak gibi, düşük not vermek gibi. Notu ceza olarak kullan, ceza aracı olarak kullanamazsınız. E, ya da tek ayak üstünde bekletmek gibi. Bunlar birinci tür cezalardır. Mahrum bırakmak, örneğin teneffüsünü biraz kısıtlamak. Bir etkinlikten mahrum bırakmak, bunlar ikinci tip cezalardır. Daha çok ikinci tip cezalara başvurmak mantıklı olur. Mümkünse hiç başvurmayın ama ceza vermek kaçınılmaz ise daha çok ikinci tip cezayı düşünelim diyoruz. Bunun dışında arkadaşlar öğrencilere Lakap takmayacağız. Onları etiketlemeyeceğiz. Takmayacağız deyince ifade niye birden değişti? Takmaya, takılmaz. Lakap takılmamalı diyelim. Aynı zamanda öğrenciler etiketlenmemeli. Lakabı öğrenci öğretmen takar. Onu yapacak bir şeyimiz yok. Hepinizin bir lakabı vardır. Muhtemelen bana da bir lakap takmışsınızdır. Ama öğretmen öğrencilere lakap takma hakkına sahip değildir arkadaşlar. Sen uzun, gözlüklü. En güzeli nedir? Öğrenciye ismiyle hitap etmek. İsmiyle öğrenciye hitap ederseniz öğrenci kendini değerli hisseder. Ha, ismini bilmiyorsun öğrencinin. Başka bir sıfat bul. Hani mesela ben nasıl hitap ederim? Sizlerin ismini bilmiyorsam size öğretmenin hocam diyebilirim. Çünkü meslektaşız nihayetinde. Sadece şimdilik ben bu taraftayım, siz o taraftasınız. Öğrenciler içerisinde de farklı farklı ifadeler kullanabilirsiniz. İşte arkadaşlar demiyoruz. Çünkü çocuk e, arkadaş değilsiniz öğrencilerle. Ha, biz diyebiliriz birbirimize ama siz e, okulda öğrencinize arkadaşım demeyeceksiniz. Arkadaşım falan böyle bir ifade doğru değil. Bazen çocuklar olabilir. Yani kullanabilirsiniz alt sınıflardaysanız. İşte gençler gibi ifadeler kullanılabilir. Ama işte uzun, kısa, gözlüklü, sen söyle, sarışın, esmer, simitçi, kahveci, gazozcu falan filan diye ifadeler kullanmıyoruz. Artı e, etiketlemiyoruz. Olumlu cümle olsa da etiketlemiyoruz arkadaşlar. Sen Einstein, çok bilgili öğrenci, öğretmen Einstein diyebilir, etiketlemeyeceksin. Bu da öğrencinin motivasyonunun kaybolmasına yol açabilir. Diğer öğrencilerin de e, aynı zamanda o öğrenciye karşı belki cephe almasını, almasına yol açabilir. Lakap takmayacağız, etiketleme yapmayacağız, e, uykucu falan filan diye e, bu tarz sıfatla, e, nitelemelerde bulunmayacağız. İsmiyle hitap etmek, etmeye çalışacağız. İsmini ezberleyemiyorsak da isimleri ezberlemek için ekstra çaba göstereceğiz. Bazen e, öğrencilerin sırasına kartlar koyulur. O kartlarla bir süre orada durur. Öğretmen e, söz vereceği zaman karta bakar. Ali sen söyle, Meryem sen söyle, e, Rezzan sen söyle şeklinde zamanla da o isimleri ezberlemiş olur. Artık arkadaşlar, e, küçük yanlışlar bazen görmezden gelinmeli. İşte neyi ne kadar nasıl görmezden geleceğiz arkadaşlar? Birazdan bu ilkeyi açacağız. Şimdi bir ara verelim. Aradan sonra devam edeceğiz.